Bugün karşınıza bir engelli ve bir kadın olarak çıkmış bulunmaktayım. Kürsüde Aralık ayının önemli günlerinden olan kadın insan hakları seçme ve seçilme hakkı ile Engelliler Haftası'nın anlam ve önemini aktarmak istiyorum. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü Birleşmiş Milletler tarafından 1992 yılında kabul edilmiş engelli bireylere yönelik toplumsal bilinç ve farkındalığın oluşturulması açısından önemli bir gündür. Tüm dünyada engellilerin topluma kazandırılması ve haklarının diğer insanlarla eşit ölçüde sağlanması, toplumlardan engelli kişilerin güçlendirilmesi amacıyla oluşturulmuştur. Herkes için erişilebilir bir dünya sloganı ile vurgulanan eşitlik, lütuf değil haktır. En büyük engel sevgisizliktir. 4 Aralık Madenciler Günü yerin altında yüzlerce metre aşağıda çalışan maden işçilerine duyulan saygıyı göstermek, onların emeklerini onurlandırmak amacıyla kutlanan özel bir gündür. Dünyanın en zor anlamlı mesleğini yapan, yerin altında verdiği mücadeleyi, birlikteliği, dayanışmayı gerçekleştiren madencilerimizi de sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İş kazalarının olmadığı, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerinin alındığı, insan onuruna yakışır çalışma koşullarının sağlandığı bir sektör olmasını diliyorum. 5 Aralık'ta kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesinin de 91. yılını kutlayacağız. Kadınları çağdaş ve gelişmiş toplumun en temel varlığıdır. Kadınların özgür çalışma hayatının merkezinde erkeklerle eşit haklara sahip ve tüm karar süreçlerinde yer aldığı toplum ise çağdaşlığın en büyük anahtarıdır. Kadınların erkeklere eşit haklara sahip olması yönünde atılan adımların başında seçme ve seçilme hakkı gelmektedir. Kadınlarımız siyasette erkeklerle birlikte temsiliyetini sağlayan bu hakkın atamızın çağdaş uygarlık vizyonu sayesinde birçok ülkedeki kadınlardan daha önce kazanılmıştır. Atamızın çağdaş uygarlık vizyonu sayesinde birçok ülkedeki kadından daha önce kazanılmıştır. 5 Aralık 1934 Anayasamızda seçme ve seçim kanunumuzda yapılan değişiklikle Türk kadınları milletvekili seçme ve seçilme hakkını elde etmişlerdir. Türk kadınının seçme ve seçilme hakkının verilmesini kutlayacağımız bu günlerde maalesef kadınlarımızın en temel hakkı olan yaşam hakkını bile elinden alındığı günlerdeyiz. Bugün kadınlar kendi haklarıyla ilgili kararlar aldıklarında bunu canlarıyla ödüyorlar. Ataşehir'imizde ise kadınlar özgür yaşamın güzelliğini yaşıyor. Kadın sayısının erkek sayısından fazla olduğu Ataşehir'de güvenli kent olmanın gururunu yaşıyoruz.
10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü de İnsan Hakları Bildirgesi'nin Birleşmiş Milletler'le 1948 Genel Kurulu'nda kabul edilmesiyle kutlanmaya başlamıştır. İnsan hakları bireylerin salt insan olmakla kazandıkları haklardır. İnsanın sömürü, baskı, kıyım ve her türlü güç karşısında korunması ilkelerine dayanır. Aralık ayının son günü 31 Aralık'ta yeni yıla yeni umutlarla girme gününü yaşayacağız. 2026 hepimizin mutlu, hayırlı ve sağlıklı bir yıl olsun. Teşekkür ediyorum.